Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Gamzenin El Emeği YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Zil butonunu da açarsanız yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz oyanın anlatımını yapacağım. Oldukça güzel, hızlı ilerleyen bir model. Ben biraz zaten modelimi kurmuştum. Devamını birlikte yapalım arkadaşlar. Öncelikle 3 tane zürafa yaparak modelime devam ediyorum. Zürafalarımı yaparken ipimi önden çift doluyorum arkadaşlar. Buraya 3 tane zürafa yaptım. Şimdi bir zürafa da modelimi kurmak için yapıyorum. Bu yapmış olduğum dördüncü zürafanın içerisinde geriye dönüp bir tane düğüm atıyorum. Ve bu yuvanın içerisine 2 tane pırpır yapıyorum. İki pırpırımı yaptıktan sonra aşağı iniyorum. Ve iki tane zürafa yapıyorum. Bu ikinci zürafamın içine dönüp tekrar bir düğüm atıyorum. Ve buradaki pırpırımın içerisine ipimi sabitliyorum. Şu şekilde bir geçiş yaptım. Buradaki ne çok bol olacak ne de çok gergin olacak arkadaşlar geçişimiz. Şimdi bu pırpırımızın içerisine 3 tane küçük pırpır yapıyoruz.
3 pırpırımı yaptıktan sonra tekrar aşağıya iniyorum. Ve buradaki yuvama bir tane daha pırpır yapıp buradaki modelimi tamamlıyorum. Devamında yine 4 tane zürafa yapıyorum. Ve bu yapmış olduğum 4. zürafanın içine yine bu modelimi kuruyorum arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Ben bir kere gösterdim burayı. Şimdi üzerini göstereceğim sizlere. Şuradaki küçük pırpırlarımızı yapmak için hardal sarısı bir ip kullanıyorum arkadaşlar. İpimi iğneme gerdirerek taktım. Şu şekilde ipimi oyamın arkasına alıyorum ve buraya bir tane düğüm atıyorum. Daha sonra yine bu yuvanın içerisine ipimi önden çift dolayarak küçük minik bir pırpır yapıyorum buraya. Sonra şuradaki kısma pırpırımı yapmak için geliyorum ve ipimi buraya sabitliyorum. Aynı şekilde yine bunun da içine çift dolayarak küçük bir pırpır yapıyorum. Şimdi buradaki fazlalık iplerimi hemen kesiyorum.
Evet arkadaşlar, buradaki pırpırlarımız bu şekilde oluyor. Şimdi üzerinin beyaz kısmına geçelim. Yine ipimi iğneme gerdirdim ve şu şekilde taktım arkadaşlar. Şimdi ortadaki pırpırımıza ipimizi sabitliyoruz. Bu yuvanın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok büyük değil. Küçük bir pırpır yaptım. Ve bu pırpırın içerisine bir tane düğüm atıyorum. Daha sonra aşağı iniyorum. Ve şu şekilde bir sinek kanadı oluşuyor. Bu yuvanın içerisine 4 tane sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Yine bir tane pırpırımı yaptım. İçine bir düğüm atıyorum. Ve aşağıya inip sinek kanadımı tamamlıyorum. Üçüncü sinek kanadımı da yapıyorum. Ve dördüncü sinek kanadımı yapıyorum. Dördüncü sinek kanadımı yaptıktan sonra şu şekilde düzeltiyorum modelimi. Ve fazlalık iplerimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ve az önce bir şey fark ettim. Normalde şu üst kanatlara, kirpiklere yapıyorduk bu sarı kirpiklerimizi. Ben şu an dalgınlıkla aşağıdaki kirpiklere yaptım. Bu da bir değişik model oldu aslında. Bu şekilde de yapılabilir. İster üstteki kanatlara, ister alttaki kanatlara bunu uygulayabilirsiniz.
Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarsanız beni çok sevindirirsiniz. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.